Merhabalar, güzellik kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayşe Çakar. Bugün sizlere okulda kullanabileceğiniz, yüzümde görmüş olduğunuz bu makyajı fırçalar da dahil olmak üzere her şeyi uygun fiyatlı ürünlerle birlikte hazırladım. Bu makyajın üniversite için olduğunu söylememe gerek yok sanırım. Çünkü bizde üniversitenin altındaki seviyede okulda makyaj yapmak benim bildiğim kadarıyla yasak. Neyse, ben konuşmayı bırakıyorum ve sizi videoyla baş başa bırakıyorum. İyi seyirler. Uygulamamla başlıyorum. Bunun için bugün Misha'nın Perfect Cover B B kremini kullanacağım. Bunu zaten beni Snapchat'tan takip edenlerinizin bildiği gibi bütün yaz kullandım. Bendeki rengi yirmi üç, böyle hafif grimsi bir yapısı var ama cildinizle bütünleştirdiğinizde böyle bir sorun ortadan kalmıyor. Yani yüzünüzde gri durmuyor. Ben bu ürünü parmaklarımla uygulamayı tercih ediyorum. Bence en iyi uygulamayı parmaklarınızla alıyorsunuz. Şu şekilde dairesel hareketlerle ya da tampon hareketlerle cildinize yedirmeniz gerekiyor. Şu anda yüzüm ruh gibi görünüyor. Cildimle bütünleşene kadar böyle bir sorun yaşıyoruz. Daha sonra bu tamamen ortadan kalkıyor. B B kremi parmaklarım yardımıyla tüm yüzüme uyguladıktan sonra iyice cildimle bütünleştiğinden emin olmak için nemli makyaj süngerimle üzerinden geçiyorum. Ben bugün Real Techniques'in Miracle Complexion Sponge'ını kullanıyorum. Şu şekilde tamamen cildimle bütünleştiğinden emin oluyorum. Ardından N Y X markasının H D Concealer'ının beş numarasını alıyorum ve yüzümde eski aknelerden kalmış olan bölgelere az miktarda uyguluyorum. Ve sonra nemli süngerimle cildimle bütünleşmesini sağlıyorum. Bu kapatıcıyı izleri kapatmak için seçmemin nedeni içerisinde böyle şeftalimsi, pembemsi bir alt tonu var. Şu anda bendeki lekeler daha çok böyle morumsu, kahverengimsi formda olduğu için içeriğindeki bu pembe renkler bunu da nötralize edeceği için tercih ettim. Hem de yapısı böyle çok aşırı kurutucu, pudra pudra olmadığı için de bu izlerin olduğu yerlerdeki kuru parçalara tutunmayacaktır diye düşünüyorum. Kapatıcı olarak da bugün Rival de Loop markasının Natural Touch kapatıcılarını kullanacağım. Bu kapatıcıları sizin önerilerinizle almıştım. Hatta onun videosunu izlemediyseniz linkini ekrana bırakacağım. İzledikten sonra o videoyu da izleyebilirsiniz. Bugün ben sıfır iki ve sıfır bir numaralarını birlikte kullanacağım. sıfır iki numarası alt tonunda çok güzel pembelik içerdiği için okul zamanında çok fazla uykusuzluk yaşıyoruz. Ya gezdiğimizden ya da ders çalıştığımızda, ki yüzde doksan beş benimki gezdiğim yüzünden de. O nedenle burada oluşabilecek morlukları kapatmak için bunun iki numarasını kullanacağım. Sadece böyle morluğun yoğun olduğu, yani göz pınarlarıma yakın olan bölgelere bu kapatıcıdan uygulayacağım. Ardından da sıfır bir numarasıyla daha çok aydınlatmak istediğim bölgelere şu şekilde geçeceğim. Ve bunu nemli süngerim yardımıyla dağıtacağım. Bu kapatıcının fiyatı aşırı uygun olmasına rağmen bence fiyat ve performans olarak çok başarılı olan bir ürün. Günlük hayatımda da çok sık Elimin gittiği ürünlerden olduğunu söyleyebilirim. Özellikle bu sıfır iki numarası daha pembe alt tonlu olan. Gözaltı kapatıcımı da göz kapaklarımın üzerine de getireceğim. Böylece oradaki de damarlı görünümü ortadan kaldırmış olacağım. Göz altlarımı sabitlemeye geldi sıra. Bunun için Golden Rose'un kontür kitindeki bu beyaz tonlu pudrayı kullanacağım. Ve bu işlem için de Real Techniques'in setting fırçasını kullanacağım. Fırçamı az bir miktarda alıyorum. Fazlasını atıyorum. Ve çizgilenmenin olduğunu bildiğim noktalara bu pudrayı geçiyorum. Sıra geldi yüzümü sabitlemeye. Bunun için en sevdiğim uygun fiyatlı pudra olan Rimmel London'ın Stay Matte pudrasını uygulayacağım. Bunu da Real Techniques'in bu Duo Fiber fırçasıyla yapacağım. Pudrayı yoğun olarak gün içerisinde yağlanmaya meyilli olan ya da makyajımın ilk dağıldığı bölge olan çene bölgeme ve burun kenarlarıma uyguluyorum. Ve son olarak da çok az miktarda bir pudrayla bu kapatıcıyı uyguladığım bölgelere uygulayıp makyajımı sabitliyorum. Şimdi sıra geldi göz makyajına. Ben okuldayken en çok tercih ettiğim <laughs> ürünler kullanım açısından da hızlı olduğu için bu Maybelline Color Tattoo'ların krem farlarıydı. Herhangi bir krem far da olabilir. Bunlardan birincisi Maybelline Color Tattoo'ların Pink Gold rengi, diğeri ise On and On bronze rengi. Siz istediğiniz herhangi bir rengi kullanabilirsiniz. Ben bugün Pink Gold rengini kullanacağım. Bunu Arnette'in bu M A C iki yüz on yediye benzeyen fırçasının ucuna şu şekilde alacağım ve göz kapaklarımın üzerine uygulamaya başlayacağım. İsterseniz bunu parmaklarınızla da rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Yoğun olarak kirpik diplerimi olmak üzere uyguluyorum ve hafifçe yukarı doğru dağıtıyorum. N Y X'in Très Jolie adlı göz kalemini kullanacağım. Büyük ihtimalle adını yanlış söyledim. Bunu direkt üst kirpik diplerime uygulayacağım. Çirkin bir görüntü olmaya başladı. Özellikle dış köşelere daha yoğun bir şekilde uyguluyorum. Kesik uçlu bir fırça alıyorum. Ve bende görmeyi muhakkak özlediğiniz <laughs> Avon'un Mocha Latte adlı far paletini alıyorum ve buradaki dört numaralı koyu kahve rengine fırçamı alıyorum. Bu far paleti benim ilk aldığım far paletlerinden bir tanesi ve şu anda ikincisini neredeyse bitirmek üzereyim. Eğer bu far paleti elinizde yoksa kesinlikle almalısınız. Günlük makyaj için özellikle çok güzel. Elimde bir sürü far paleti olsa da her zaman elimin gittiği, özellikle günlük makyajda çok sevdiğim bir far paleti. Daha sonra da parmağımla böyle hafifçe uyguladığım farı dağıtacağım. Çünkü orada çok keskin bir çizgi olarak kalmasını istemiyorum. Aynı farı yine aynı fırçayla bu sefer alt kirpiklerimin sadece dış köşelerine doğru uygulayacağım.
Böylece alt kirpik diplerim de daha yoğunmuş gibi gösterecek. Yine parmağımla hafifçe dağıtacağım. Ve son olarak gözlerimi daha aydınlık gösterebilmek adına Rimmel London'ın bu göz kaleminin nude'unu alıyorum ve ardından ise maskaraya geldi. Revlon'un yeni çıkarmış olduğu Ultra Volume maskarayı kullanacağım. Bunu üst ve alt kirpiklerime opsi batırmasam şaşardım. Maskarayı alt ve üst kirpiklerime uyguladım. Hem konuşup hem maskara uygulamak iyi bir fikir olmadığı için de her yerime bulaştırdım. Onları silip hemen geri geliyorum. İsterseniz kaşlarınızı bu paletteki dört ya da iki numarayla rahatlıkla doldurabilirsiniz eğer boşluklarınız çok fazlaysa. Ama benim şu anda çok fazla boşluk olmadığı için renkli kaş jeliyle dolduracağım. Bunun için tercihim de hiç şaşırtıcı olmayan N Y X'in renkli kaş maskaralarından Brunette adlı rengi. Bunu hem kaşlarımı sabitlemek için kullanacağım. Hem de şu bölümde olan boşluklara geldiğimde biraz daha bastırarak doldurmak için tercih edeceğim. Cildime birazcık sıcaklık katmak istiyorum. Siz isterseniz Golden Rose'un kontür kitindeki bronzer ve kontür pudrasını da çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. İkisi de çok başarılı ürünler ama benim şu andaki cilt tonum için onun içerisindeki bronzer birazcık açık kalıyor. O nedenle ben Sleek kontür kitindeki bu bronzerı tercih edeceğim ve EcoTools'un bu allık pudra fırçası neyse onunla yapacağım. Ürünü fırçama alıyorum, fazlasını atıyorum ve normalde kontür yaptığım ve bronzlaştırdığım bölgelere uygulamaya başlıyorum. Yani iki işi bir arada yapıyorum. Çok fazla kontür yapmadan kontür yapıyormuş gibi yapıyorum. Kulağıma yakın olan noktalardan başlıyorum ve dairesel hareketlerle öne doğru getirerek ürünü dağıtıyorum. Ve en son fırçada ne kaldıysa alın bölgeme de dağıtıyorum. Burada amaç kontür yapmak değil, sadece rengi yüzün eşitlemek. Bunu her videoda söylüyorum. Çünkü bana kızıyorsunuz. Ve çeneme de geçiriyorum ki boynumla <laughs> yüzümü birazcık olsun eşitleyebileyim. En azından kamera karşısında normalde eşit ama. Sıra geldi allığa. Allık olarak Note'un mineral allıklarının yüz bir numaralı bu şeftalimsi, böyle kahvemsi çok tatlı bir renk olan allığı alacağım. Bunu yine EcoTools'un bu fırçasıyla yapacağım. Ve gülümsediğimde ortaya çıkan noktalara uygulayacağım. Ve arkaya doğru getireceğim. Bu allıklar aşırı pigmentli. Uygularken birazcık elinizin hafif olması lazım. Ben gibi unutursanız böyle saatlerce dağıtmak için uğraşırsınız. Sonra sadece fırçamı öyle pöp yapıyorum. Fazlasını silkeliyorum ve Yanaklarıma uyguluyorum. Sıra geldi aydınlatıcımıza. Yine Sleek'in kontür kitinde olan aydınlatıcıyı benim bu Makeup For You markasına ait olan fan fırçamla uygulayacağım. Bu fırçayı bana çok soruyorsunuz. Ben bunu bir setle birlikte almıştım. O setin linkini bulabilirsem açıklamalar bölümüne bırakacağım. O set, bu da çok uygun fiyatlı olan bir set. yirmi dolar gibi bir fiyata on tane falan fırça vardı içinde. Sıra geldi ruja ve makyajımız bitecek. Bunun için Revlon'un mat balmlarından iki yüz yirmi beş numaralı rengini tercih ediyorum. Uzun süre kalıcı oldukları ve dudakları kurutmadıkları için bu ürünleri çok seviyorum ve en sevdiğim renk de kesinlikle bu iki yüz yirmi beş numarası. Benim okulda en çok yaptığım makyaj bu tarz bir makyajdı. Yapması yaklaşık olarak on dakika sürüyor. Ben çok konuştuğum için büyük ihtimalle çok daha uzun bir video oldu. Ama umarım eğlenerek izlemişsinizdir. Bu video boyunca kullanmış olduğum bütün ürünlerin listesini ve daha fazlasını açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Eğer henüz kanalıma abone olmadıysanız haftada çarşamba ve cumartesi günleri olmak üzere iki kere yüklediğim videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve beni diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar güzel kalın ve içinizdeki tanrıçayı şımartmayı unutmayın. Hoşçakalın. Merhabalar, güzellik kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayşe Cakar. Bugün sizlere yaz aylarında özellikle akşamları en çok severek kullandığım makyajı anlatacağım. İyi seyirler.